Şimdi, İnka İmparatorluğu dediğimizde aklımıza ilk ne geliyor? Muhtemelen altın, devasa tapınaklar, And Dağları'nın zirvelerine kadar uzanan o inanılmaz yollar, değil mi? Ama tüm bu görkemi, tüm bu mirası gerçekten anlamak için sadece bunlara bakmak yetmez. Çok daha derine inmemiz, dünyayı onların gözleriyle, yani mitolojik bir mercekle görmemiz gerekiyor. Öyle bir evren düşünün ki her dağın yaşayan bir ruhu, her nehrin kutsal bir damarı ve her taşın bir anısı var. İşte bu evrenin hikayesine hoş geldiniz. Peki, size şöyle bir soru sorsam. Bir dağ nasıl olur da ağzına kadar altınla dolu bir odadan daha kutsal, daha değerli olabilir? İlk başta kulağa mantıksız geliyor, değil mi? Ama işte bu soru bütün hikayenin kilit noktası. Ve bu sadece 500 yıl önceki bir medeniyetle ilgili bir soru değil, aynı zamanda dönüp bizim kendi değer yargılarımızı, neyi önemli, neyi kutsal saydığımızı sorgulatan temel bir soru. Cevabı nerede mi arayacağız? İnkaların sadece inandığı değil, kelimenin tam anlamıyla içinde yaşadığı, mimarisinden tarımına, toplum yapısından günlük hayatına kadar her şeyi belirleyen o büyük kozmik tasarımda. O zaman hadi bu büyük tasarımın temellerine inelim, her şeyin başladığı yere. İnka evrenini şekillendiren o iki ana mimara, o iki içsel güce bir bakalım. Bunlardan biri her şeyi var eden, diğeri ise var olan her şeye her gün can veren, birbirini tamamlayan iki büyük ilahi güç. Şimdi bakın, burada çok ilginç ve önemli bir ayrım var. İki yaratıcı tanrı ama rolleri birbirinden tamamen farklı. Bir yanda Viracocha var. Onu şöyle düşünebilirsiniz, evrenin büyük ilk mimarı. Her şeyi tasarlamış, yaratmış ama sonra sanki sahneden biraz çekilmiş gibi. Hatta efsaneye göre ilk yarattığı devleri beğenmeyince büyük bir tufanla hepsini yok edip insanlığı yeniden daha iyi bir şekilde yaratıyor. Yani o büyük resmi çizen ama günlük işlere pek karışmayan, daha soyut, daha uzak bir güç. Diğer yandaysa İnti var, yani Güneş Tanrısı. İşte o her gün sahnede, aktif, hayat veren güç. Her sabah doğuyor, tarlaları ısıtıyor, ekinleri büyütüyor. O, imparatorluğun yaşam kaynağı. Ve en önemlisi, birazdan göreceğimiz gibi, imparatorun bizzat atası. Yani imparatorun gücü doğrudan İnti'den geliyor. Ve işte bu bağlantı, bütün İnka İmparatorluğu'nu bir arada tutan kilit taşı. Teokrasi. Yani Sapa İnka, tek hükümdar, herhangi bir kral gibi değil. O, bizzat güneşin oğlu. Bu ne demek? Onun sözü Tanrı'nın sözü demek. Onun otoritesi sorgulanamaz, mutlak. Bir düşünün, yüzlerce farklı topluluğu, farklı dilleri konuşan insanları devasa bir coğrafyada bir arada tutan şey ne olabilir? İşte bu inanç. Bu, onları birbirine bağlayan en güçlü harçtı. Herkes, Güneşin oğlunun kutsal yönetimi altında birleşiyordu.
Peki bu güneşin oğlunun yönettiği evren nasıl bir yapıya sahipti? İnkalar için dünya bizim anladığımız gibi sadece bir gezegen, üzerinde yürüdüğümüz bir kara parçası değildi. Hayır, çok daha fazlasıydı. Canlı, nefes alan, birbiriyle sürekli etkileşim halinde olan üç katmanlı bir kozmostu. İşte o üç katman, üç paça. En üstte Hanan Paça var, yani üst dünya. Tanrıların, güneşin, ayın olduğu yer. Onun sembolü kim? Yükseklerde süzülen gökyüzünün habercisi Kondor. Ortada Kaypaça var, yani bu dünya. Bizim yaşadığımız, insanların, hayvanların, bitkilerin olduğu alem. Onun sembolü de yeryüzünün gücünü temsil eden Puma. Ve en altta Ukupaça, yani alt dünya. Burası ölülerin ama aynı zamanda yeni yaşamın filizlendiği yer, toprağın içi. Onu da bilgeliğiyle yılan temsil ediyor. Ve en önemlisi şu ki, bu üç alem birbirinden kesinlikle kopuk değil. Kondor, puma ve yılan, bu kutsal hayvanlar, bu alemler arasında sürekli gidip gelen, mesaj taşıyan, enerjiyi ve bilgiyi aktaran aracılar. İşte bu üçlü denge, İnka felsefesinin ve yaşam biçiminin ta kendisiydi. Şimdi burası çok önemli. Bu üç katmanlı evren, bu kondor, puma, yılan meselesi, bunlar sadece güzel bir hikaye değil. Bu kelimenin tam anlamıyla bir medeniyetin tasarım planıydı, bir blueprintiydi. Şimdi gelin bu soyut planın nasıl taşa, toprağa ve en önemlisi topluma işlendiğine, yani nasıl gerçeğe dönüştüğüne bakalım. İşte bu noktada başta sorduğumuz o soruya geri dönüyoruz. Bir dağ nasıl altından daha değerli olur? Cevap tek bir kelimede saklı. Huaca. Huaca nedir? İnkalar için manevi güce sahip olan her şeydir. Bakın, onlar için doğa bizim gibi cansız bir manzara, bir arka plan değildi. Canlıydı, nefes alıyordu, ruhu vardı. Bir dağ zirvesi, bir nehir, bir mağara, hatta bir atanın mumyası. Bunların hepsi tanrılarla iletişim kurabildiğiniz kutsal enerjinin yoğunlaştığı birer kapıydı. Yani bir huaçaydı. İşte bu yüzden tanrıların evi olan, yaşayan bir ruha sahip olan bir dağ, insan eliyle yapılmış, içi altın dolu bir odadan kat be kat daha kutsal ve değerliydi. Ve bu huaca anlayışı her yerdeydi. Mitoloji adeta gerçeğe dönüşmüştü. Mesela o heybetli dağ zirveleri. Onlar sadece kaya yığını değildi, apulardı. Yani toplulukları koruyan, kollayan, onlara bereket getiren güçlü ruhlar. Ya da mimariye bakalım. Başkent Cusco. Tesadüfen mi öyle kurulmuş sanıyorsunuz? Hayır. Şehir bu dünyanın, yani Kaypaça'nın sembolü olan kutsal puma şeklinde tasarlanmıştı. Ve bu devasa kutsal ağın tam merkezinde ne vardı? Coricancha, altın avlu, duvarları güneşin teri dedikleri altınla kaplı olan Millay Huaca. Tüm kutsal enerjinin toplandığı, imparatorluğun kalbinin attığı yer.
Bu kozmik tasarım sadece dağları ve şehirleri değil, toplumun en küçük birimini bile şekillendiriyordu. İnka toplumunun temel taşı neydi biliyor musunuz? Aylu. Şimdi Aylu'yu sadece bir köy ya da bir klan gibi düşünmeyin, çok daha derin bir anlamı var. Bir Aylu'yu bir arada tutan şey sadece ortak topraklar ya da akrabalık değildi. Onları asıl bağlayan şey hepsinin aynı Pakarina'dan, yani aynı kutsal başlangıç noktasından, aynı kayadan, aynı mağaradan geldiğine olan inançlarıydı. Yani hepsi aynı mitolojik atanın çocuklarıydı. Bu bağ, kan bağından da toprak bağından da daha güçlüydü. İşte böyle binlerce yıldır işleyen, doğayla, toplumla, tanrılarla dengede olan bir kozmik düzen. Ama bu düzen, tarihin gördüğü en ani, en sarsıcı olaylardan biriyle karşılaştı. Şimdi hikayenin bu trajik bölümüne geçiyoruz. Bu düzen nasıl yıkıldı ve daha da önemlisi, bu yıkıma rağmen nasıl hayatta kalmayı başardı? Bakın, olaylar o kadar hızlı gelişti ki 1532 öncesinde her şey dengedeydi. Tanrılar, doğa, Sapa, İnka, her şey yerli yerindeydi. Sonra 1532'de İspanyollar geldi. Francisco Pizarro ve adamları. Ve getirdikleri sadece savaş ve hastalıklar değildi. Dayattıkları yeni bir din, yeni bir dünya görüşüydü. Bu sadece bir imparatorluğun çöküşü değildi, bütün bir evrenin yıkılmasıydı. Tanrıların sustuğu, apuların, huacaların susturulduğu kozmik bir felaketti. Ama İnka inançları tamamen yok olmadı. Hayatta kalmak için inanılmaz zekice bir yol buldu. Buna senkretizm diyoruz. Yani Katolikliğin içine gizlenerek var olmaya devam ettiler. İşte bu hayatta kalma stratejisinin en dahaca, en parlak örneği de bu. Toprak Ana, yani Pachamama, Meryem Ana ile birleşti, iç içe geçti. İnsanlar kiliseye gidip Meryem Ana heykeline dua ediyor gibi görünüyorlardı ama aslında kalplerinde, zihinlerinde Toprak Ana'ya, Pachamama'ya sesleniyorlardı. Yaşamın ve bereketin kaynağına. Bu aslında sessiz ama çok güçlü bir kültürel direnişti. Kadim inançlar yeni bir maske takarak, göz önünde saklanarak yaşamaya devam etti. Ve işte en can alıcı nokta bu. Bütün bunlar geçmişte kalmış, tozlu kitaplarda anlatılan masallar değil. Bu miras bugün de yaşıyor. And Dağları'nda seyahat ederseniz görürsünüz. İnsanlar hala toprak ana Pachamama için toprağa küçük adaklar bırakır. Dağların ruhuna, apulara hala derin bir saygı duyulur. Ve her yıl yeniden canlandırılan o muhteşem İnti Raymi, yani Güneş Festivali on binlerce insanı bir araya getirir. Kısacası İnka'nın o kozmik tasarımı bugün And Dağları'nda hala güçlü bir şekilde yankılanıyor. Yaşayan, nefes alan bir miras bu.
Ve bütün bu anlattıklarımız en sonunda bizi dönüp kendimize bakmaya itiyor. İnkaların dünyasını şekillendiren kutsal dağları, yaşayan ruhları vardı. Peki ya bizim? Bizim dünyamızı şekillendiren görünmez mitler, inançlar neler? Belki farkında bile değiliz ama altın dolu odalardan daha kutsal saydığımız kendi dağlarımız var. Sizin, benim, bizim modern dünyamızın tasarımını hangi sorgulamadığımız inançlar, hangi görünmez mitler çiziyor?